Merhaba değerli dostlar. Sizlere bu yeni videodan selamlar iletiyorum. Ben Kuaför Murat Akbaba. Bu videoda da sizlere farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Sektörümüzün içinde çalıştığımız ekip arkadaşlarımız, asistanlarımız, stajyerlerimizin daha önceki videoda anlatmıştım. Çocukların daha iyi gelişebilmesi için asistanlarımızın imkanlar sunmak gerekiyor. Sadece mesleki gelişim sağlamak yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Burada o mesleğin ahlakını, mesleğin sunumunu, mesleğin gereklilikleri var. Onları da anlatmak gerekiyor. Çocuklara bu konuda yetiştirmek gerekiyor. Size bugün bu konulardan bahsetmek istiyorum. Burada önemli olan yanımızda yetişen asistanlarımızın sadece tıraş etmeleri yeterli değil, onlara gelen misafirlerimize iyi bir sunum yapmaları da önemli. Dikkat ettiğimiz bir takım hususlar var. Nedir onlar? Ahlaki değerler. Verdiğimiz servis, sunum. Çünkü bizden insanlar gelirken, servis alırken sadece tıraş olmaya gelmiyor. Bizden hijyen satın alıyor. Bizden hizmet satın alıyor. Bizden konfor satın alıyor. Bizden ürün satın alıyor. Onun için bunlar çok önemli şeyler. Değerli arkadaşlar, sektörümüzün kanayan yarası diyebileceğimiz en önemli konulardan bir tanesi şudur. Bir çivi düşünün, tahtaya vururken kimisi beş vuruşta hedefe gider, kimisi on vuruşta, kimisi de iki vuruşta gider. Tabii burada asistanlarımızın kapasiteleri çok önemli. Yetiştirirken bunlar çok önemli. Çocuk beş sene geçirmiş süreci ama daha yüzde yirmi beş olmuş. Onun için ben oldum diyor, ben ne zaman para kazanacağım diye ister istemez böyle dertler de yanabiliyor. Bizim burada sektörümüzde en çok sorun yaşadığımız şeylerden bir tanesi budur. Anne babalar özellikle buradan uyarıyorum. Doğru yere verin, doğru kişiye verin. Mutlaka ayda bir kere gidin ustasına sorun. Nasıl gidiyor usta? Bizim yapmamız gereken bir şey var mı usta? Ve çocuğunuzu evde benim aslan oğlum, benim kral oğlum dediğinizde biz burada o aslana, bir kralı burada yetiştiremiyoruz. Doğrusu da budur. Ailelik kültürüne göre yetiştiriyoruz. Ee, belki bu zamanın çocuklarına zor geliyor olabilir ama inanın ki cefa çekmeden sefası sürülmüyor. İyi ekmek, iyi yoğrulmuş hamurdan oluyor. İyi melemen de iyi ezilmiş domatesten oluyor. Ne kadar doğru adımlar atarsak, kendimizi doğru yetiştirirsek, doğru eğitimlere gidip kendimizi geliştirirsek, işletme eğitimi alıp da arkadaşlara da sunarız. Hep beraber başarılı bir ekip olur. Başarı ekip işidir. Bu arada ekibime de çok teşekkür ediyorum. Beni izleyen tüm meslektaşlarıma da hayırlı işler diliyorum. Allah kolaylıklar versin diliyorum. Gel bakayım, gel bakayım.
Her şey sevgiyle başlar.